Evet efendim. En son bayağı ağzına sıçtıydık ortalığın. Evet. Savaşa başladık. Bir Vaegir'li indiremedik hiç. Gastia ile başlayalım. Abi bunu hemen indirelim de. En son kılıca geçmiştik. Bu ordu tatlanmış bilmem nesinden kurtulduk yani, gerek yok bence ona. Abi Warband videolarını seviyorum aslında ya. Adama tapladık mı lan biz? Tamam, ben bu kılıçla vuramıyorum. Vurabiliyorum. Abi vurduğum ölüyor da. Vurduğum ölüyor. Oğlum ben niye hep atlara takılıyorum? Tamam, çok sıkıcı bir videoyla karşınızdayız. Kill alamıyoruz lan. Şimdi iyi oynayamıyorum, dur. Tamam, kırk altı kişi. Hallederek. Oğlum bu kılıç yandan sallamıyor bak. Tavlanmış ordu satırına dönebiliriz. Şu arkadaşı bir halledin. Böyle de bir şeyler yapabiliyoruz bak. Şöyle bir kanınızla boyayacağım buraları. Biri öldü. Öldü tabii oğlum. İkinci dönüşte bir kişi daha yok. Aldılar. Abi let's go.
Gast ya. Kardeşim hadi git. Ben onurlu bir adamım kardeşim. Onur bizim için çok önemli. elli üç tane Tomb Raider nasıl yaptı? Şey yapalım bak. Kudan şehrini alalım. Lord Harish bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Yuruma'yı alırım ki burada. Şu an Yuruma'yı istiyorum. Yuruma'yı istiyorum kardeş. Videonun ismi Yuruma'yı istiyorum kardeş olacak. Yuruma'nın yolları taştan. Aşağı mı iniyorsunuz lan? Manyak mısınız oğlum? Lan ne yapıyoruz? Kale dışarı çıktı kardeş. Sen sakın kanka orada. Ben içeri gireceğim. Saplamayla da öldürüyoruz lan. Evet, Skyrim indi bu arada. Uf. Arkadaşlar. Orada yalnızdım. Gelin lan buraya. Oğlum öyle blok blok hayırdır ya. Havalı havalı hareketler. İncil Arva'yla hiç konuşmadık ha. Hop yat oğlum. Gel lan buraya. Amına koydum. Artistik yapıyor bize burada. Öl birader. Hop bay bay. Kahramanımız hızlı ilerliyordu. Kahramanımız bir kişiyi katletti. iki. üçte üç. dörtte dört gelir mi? Gelemedi. dörtte dört. beşte beş. Bu yüzden LoL videosu yapmıyorum. Yat.
Yat birader kardeş. Yat birader kardeş. Türkçe konuşuyoruz arkadaşlar, merak etme. O gelenin yüzüne. Abi Warband'ı seviyorum ya. Öbür bilgisayar geldiğinde Bannerlord serisi başlayalım ya biz. Yani zaten Warband'da iyiyiz. Öyle gelinir mi? Genç olan. Baltayı çekmiş. Oğlum siz burayı savunmak için genç değil misiniz lan? Kardeşim yaşlı bunaklar niye var mesela? Yalnız bu kılıç iki atıyor. Bazılarına. Adamla dövüştük lan bildiğin. Ananı. Tamam hadi buradan oklaşalım. Geri geldim beyler. Buradan oklayacağım. Arkacılık. Ben gerçi önden atıyorum zaten. Yememen lazım onu senin onu. Ya sen yiyorsan sende sıkıntı var. Çakma Nordlular sizi. Abi Vaegir kadar gereksiz bir krallık yok ya. Sarhanit iki ya Sarhanit bir siz iki yani. Yoksa ne olsun yani. Bu arada yüzüne yiyen ölüyor. Ya sen ne yapıyorsun ya? Oğlum yalnız çok güzel açı bulmuşuz ha. Bu arada dosta çarptık ha.
Kardeşim biz düşmana cesaret veriyoruz. Evet. Kuşatmamız bitti kardeş. Paris seni istiyordum biliyor musun? O yüzden geldik yani. Hiçbir şey istemiyorum kardeş. Euro'mayı aldık. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Voyager burada sıkışmış kalsın. Bir şey diyeyim mi? Kudan'ı ve Kudan'ı aldık mı burada çok sıkıntı çekerler ha. Hadi Kudan'ı da alalım. dört yüz kişi Kudan. Riva çekimi alsak lan. Hadi gel sığınak basalım. Arkadaşlar şey olarak bakmak istedim ya. Sığınakları biliyorum genel olarak da. Ya kış olanını görmemiştim. Bakacağım ben. Değişik şeyler yapalım arada ya. Dırırırır. Az niye bu kadar çok kişi var lan burada? Tamam bu kadar. Hop. Destur köpek. Oğlum burada ne kadar çok kişi var lan. Hepsini niye ben kesiyorum beyler? Çalışmayacaksanız biz size niye maaş veriyoruz beyler? Köpek ok çekmeye utanmıyor musun? Abi böyle konuşunca da çok garip olmuyor mu? Kılıç kardeşini devirdi.
Ha, bunlar da öldü. Var mı daha? Ha, yenisi çıktı. Kaç tane lan bunlar? on bir tane. Bu dın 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 sesini özlemediniz değil mi? Oğlum iki el kılıçla çok hızlı koşuyoruz. Ne taraftalar? Bu taraftalar. Küçük bir ortam. Çok beğenmedim. Bannerlord'da daha büyük yerler var. Sığınak olarak temizlediğimiz. Zaten bizimki modlu olacak. Modları nasıl ayarlarız bilmiyorum. Anlayan bir arkadaş varsa yardımcı olabilir. Lan ölsene. Yani Life is Strange serisine başlayacağız. Onun için de yeni bilgisayarı bekliyoruz tabii ki de. Ya birader öl. Ha. Tamam. Sığınak da bastık. Ya kaç dakika oldu lan? on üç dakika da çok kısa ya. Birazcık gezelim. Sargot'a uğrayalım mı hadi? Ya bir yandan zaman geçsin, savaş olsun. Darhanit Svadya'ya. Tamam. Evet, Svadya kuşatmam. Yani Svadya ile mi başlayacağız? Praven'i alıyorum. Pardon, Haringot Kalesi'ni alacağız. Hemen buraya gelelim. Svadyalı şövalyelerimiz artık burada. Tamam, paralı süvarileri ver. Tamamdır.
Uhun neredeydi lan? Oo, savunmayla mı takılıyoruz ilk? Oğlum Uhun kalesi niye boş? Neyse, Count Claes. Kale benim mi acaba? Yalnız burada bizi yakalarsa var ya ne döverler ha. Ama çıkarsak da yok ederiz. Oğlum bu nasıl harita ya? Adamlara özel mi yaptınız kanka orayı? Adamlar daha rahat ok atsın. Kimse kimseye vuramasın. Ah. Yine biz daha üstünüz. Haringot Kalesi'ne bakacağız. Oğlum Voyager'ı yok edecektim. Svadya kaldı. Neyse Nordlar da inşallah Svadya'ya döner de. Oğlum azıcık vakit geçsin dedik, adam Svadya'ya savaş ilan etti. Yeni düşman. Yalnız bu ne boktan savaş alanı birader ya.
Dere tepe gittik lan. Of. Yalnız o geçiriş çok güzeldi ha. Yat oğlum artık ya. Ata niye geçiriyorsun oğlum? Keşke bak buradan böyle düştüklerinde yuvarlansalar filan. Bu ne oğlum, bu nasıl bir oyun ya? Savaş niye bitmiyor lan? İndirin. Şanslı çocuğu öldürün. İki tane kaldı. Bir. Nerede o? Yine kulaklık kafayı yedi bu arada. Ha, C T R L basıyorum. Yani onu bulamazdık ya. Çok yukarı çıktıydı o adam. Yani böyle bir haritada da kapıştığımıza göre daha kötüsünü vermeyi nasıl başarabilirsin diye düşünmüştüm. Yani bu rezillik ya. Oğlum inmiyor bu. Peki adamlar niye tepede? Onlar aşağıda olsun bari. Bir de o tepede. Çok saçma. Acı dolu savaş. Dağa çıkmaktan oynayamıyoruz. Oğlum bu ne lan? Şerefsizsiniz ha. Ama güzel yere. Kanka ben bu oyunu bozarım. Sen gel gel.
Zırhlı şövalyeymiş. Bitti oğlum sizin olayınız. Hala ok atma derdindesin ya. Nerede öbürü? Kaçıyor. Geri geri kaçılır mı? Ben vurdum sayalım onu, havalı olur. Bahestur on level olmuş. Tamam. Ya Uhun kimin lan? Niye garnizon yok burada? Uhun'u ona göre bırakacağım çünkü. Benimse ben benim olmasın. Ha, kimsenin değil şu an bura. Bir süre savunacağız. Bir dakika, notlar, taraflar. Sahne kimle savaştı şu an? Ya Vaegir'i de döveriz de. Tamam, öbür bölüm Rindiyar Kalesi'ni biz bir uğrayalım bir. Peki Svadya'nın kimlerle savaşı var? Oo, on gün sonra savaşları var bunların yine. Dramuk.
Yani şöyle bakacak olursak şu an en güçlü biziz. Yalnız Swadya'yı da çok küçültmüşler ha. Reindeer, Reindeer, Tilvat'ı alsak küçücük bir şey kalıyor şurada. Kelderen'i de Nordlar bize verecektir. Halledeceğiz, halledeceğiz. Finale de az kalmış. otuz beşte biter diyorum ya. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kadar. Yani yapacak bir şey yok. Yeni seriler falan. Ghost of Tsushima gelecek. Görüşmek üzere.